Arkadaşlar hoş geldiniz. Geçenki bölümümüzde e, çok basamaklı tepkimelerde hızı işliyorduk arkadaşlar. E, iki bin on yedi L Y S sorusu, yani şimdiki A Y T olarak devam eden üniversite sınavında e, çıkmış bir soru. Bu soruyla devam edelim arkadaşlar dersimize. Arkasından e, deney tablosuyla hız denklemini bulacağız. Ve daha sonrasında en sonda tepkime hızıyla alakalı hız takibini, hızı izleme yöntemlerini görmüş olacağız arkadaşlar. Bu bölümümüzde bunları işleyeceğiz. Şimdi e, iki bin on yedide çıkan soruya bakalım arkadaşlar. Üniversite sınavında çıkan soruya. E, X maddesinden Y maddesinin oluşumuyla ilgili tepkimenin potansiyel enerji tepkime ilerleyişi grafiği aşağıda verilmiştir. E, grafikte bu şekilde arkadaşlar. Tepkime ilerleyişi, şurası potansiyel enerjimiz, değerleri verilmiş gördüğünüz gibi. Burada X maddesinden Y maddesi oluşmuş. X maddesinden Y maddesi oluşmuş. Bunlar grafikte bize verilmiş arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Burada seçeneklerimiz var. Bunları şimdi buna göre yapacağız arkadaşlar. Ee, A seçeneğinde X'ten arkadaşlar K'ya tepkimenin entalpi değişimi on kilojül olarak ifade edilmiş. Bakalım. Bu o zaman arkadaşlar X girenler K ürünler birinci tepkime için arkadaşlar. O zaman bununla bunun arası, yani ürünler burası girenler burası olduğu için A şıkkının cevabı olarak arkadaşlar delta H eşittir ürünler eksi girenler olduğundan ürünler burada otuz, girenler yirmi, öyleyse arkadaşlar delta H artı ondur diyebiliriz. Demek ki A şıkkımız doğru. B şıkkına geçelim. İkinci basamağın aktivasyon enerjisi kırk beş kilojüldür demiş. İkinci basamak neresi arkadaşlar? Buradan başlamış, burada bitmiş. Burası ikinci basamak arkadaşlar. Ee, bunun aktivasyon enerjisi neresi? Şurası arkadaşlar. Şurası girenlerle tepe noktası arası. Şurası. Ee, burası kaç arkadaşlar? altmış beş burası. Şurası da otuz. altmış beş eksi otuzdan otuz beş kilojül olur arkadaşlar. Ama buradaki ifade B şıkkında gördüğünüz gibi ikinci basamağın aktivasyon enerjisi kırk beş demiş. Doğru mu arkadaşlar? Yanlış. Demek ki cevabımız Bursa olacak. Diğer seçeneklerimizi de inceleyelim. E, toplam tepkimenin entalpi değişimi eksi on demiş. Neresi arkadaşlar? Buradan başlamış, burada bitmiş. Öyleyse yine e, net tepkime için Entalpi değişimi için delta H eşittir. Şurası ürünlerdi on. Şurası girenler yirmi. Eksi on olur arkadaşlar ve dolayısıyla e, C şıkkımız doğrudur. D şıkkına bakalım. Tepkime hızını ikinci basamak belirler. E, tepkime hızını yavaş basamak belirlerdi. Acaba bunlardan hangisi yavaş bakalım. Bunun arkadaşlar E A I'sinin aktifleşme enerjisinin otuz beş olduğunu görüyoruz. Bunun aktifleşme enerjisi kaç arkadaşlar? yirmiden başlamış kırk beşte bitmiş. kırk beş eksi yirmiden yirmi beş arkadaşlar. O zaman bunun aktivasyon enerjisi yirmi beş, bunun aktivasyon enerjisi otuz beş ikincinin. Ee, bunun aktivasyon enerjisi daha büyük olduğu için ne demiştik? Tepe ne kadar yüksekse, yani şu tırmanmak için ne kadar çok e, zaman alıyorsa bu yavaştır. Ama bu arkadaşlar hemen tepeye aş veriyorsunuz. Bakın yirmi beş kilojül enerji harcıyorsunuz. Bu hızlıdır ama bu arkadaşlar yavaştır. Dolayısıyla tepkime hızını yavaş olan, yani ikinci basamak belirler. Doğru mu arkadaşlar? Doğru. K maddesi ara üründür demiş. Gördüğünüz gibi K maddesi oluşmuş ama daha sonra üründe çıkmamış. Dolayısıyla K maddesi arkadaşlar ara ürün olarak. Neydi ara ürünün tanımı? Bir tepkimede oluşacaktı. Diğer tepkimelerde tekrar tepkimeye girip kaybolacaktı. İşte buna biz ne diyoruz? Ara ürün. K da burada ara üründür. Şimdi son olarak arkadaşlar bu e, yavaş basamağa göre yazma noktasında hatırınızda kalsın diye şöyle bir e, şeyle izah edelim, bir anlatalım. Size kolaylık olsun. E, diyelim ki içinizdeki arkadaşlardan işte Ahmet'in bir küçük kardeşi var, bir de işte dedesi var. E, beraber aile olarak e, restorana gidecekler. E, restorana giderken tabii küçük kardeşi biraz hızlı gidebilir, yavaş gidebilir filan. E, dede tabii ki bastonla en son gelecektir. E, diyelim kardeşi önce restorana vardığı zaman e, yemek hemen başlayabilir mi? Başlamaz. Niye başlamaz? Çünkü e, bizim kültürümüze göre e, önce dede başlayacak. Daha sonra diğerleri. Dolayısıyla e, dedeyi beklerler sofrada. E, buradaki hız denklemini yazarken de arkadaşlar yavaşa göre, yani dedeye göre tepkimeyi e, yazarız arkadaşlar. Bu bilgiyi de ne yapmış olalım? Vermiş olalım. E, ayrıca burada mesela e, ekstra yine bilgi olarak kaç tane tepe varsa tepkime o kadar basamaklıdır. Mesela burada iki tepe var. O zaman burası kaç basamaklıdır? İki basamaklıdır diyebiliriz arkadaşlar. Evet, geçelim arkadaşlar e, diğer konumuza. E, deney sonuç tablosundan yararlanarak hız denkleminin bulunmasını işleyeceğiz burada arkadaşlar.
Ee, soruyla bunu işleyelim arkadaşlar. Deney tablomuz verilmiş bize. iki N O artı iki H iki denkleminden N iki ve H iki O e, maddemiz oluşmuş. Tepkimesine ait giren derişimlerinin değişiminin hıza etkisini gösteren deney sonuçları bu şekildedir arkadaşlar. E, tepkime hız denklemini bulunuz denilmiş. Bir de tepkime hız sabiti vardı ya, K sabitimiz, onun e, değeri sorulmuş bize. Bu soruyu arkadaşlar çözelim. E, şimdi bu soruları çözerken arkadaşlar izleyeceğimiz metot şudur. Öncelikle e, eğer biz N O'nun derişimine ulaşmaya çalışıyorsak H ikinin sabit olduğu derişim bulacağız deneylerden. Mesela birinci deneyle üçüncü deneye baktığımız zaman hidrojenin derişimleri sabit. Hidrojenin derişimleri sabit iken N O kaç katına çıkmış? İki katına çıkmış. Hız kaç katına çıkmış arkadaşlar? dört katına çıkmış. Şimdi bunu ifade edecek olursak birinci ve üçüncü deneylerde deneylerde H iki sabit iken H iki sabit iken N O iki kat artarken hız arkadaşlar dört kat artmış. Demek ki arkadaşlar bunun buna eşit olması için bunun üzerine iki gelmesi lazım ki eşit olsun. Dolayısıyla e, N O iki katına çıktığında hız dört katına çıkıyorsa N O'nun ikinci dereceden üssüyle etkilidir. Dolayısıyla N O ikinci dereceden etkilidir tepkimede. Dolayısıyla iki buradan geliyor arkadaşlar. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi e, N O'yu bulduk. E, azot monoksiti bulduk. Şimdi hidrojeni bulacağız. Hidrojeni bulmak için bu sefer arkadaşlar neleri sabit alacağız? Azot monoksit gazındaki sabit derişimleri bulacağız. Birinci ve ikinci deneylerde sabit iken bir ve ikinci deneyde sabitken N O sabitken arkadaşlar e, hidrojen kaç katına çıkmış? İki katına çıkmış. Hidrojen iki katına çıkarken hız kaç katına çıkmış arkadaşlar? O da iki katına çıkmış. O zaman ikinin üzerine ne yazalım ki iki olsun? bir yazalım. O zaman demek ki H ikinin arkadaşlar üssü ne olacak? bir olacak diyoruz. Şimdi e, buradan demek ki hidrojen birinci dereceden etkili, azot monoksit ikinci dereceden etkili. E, hız ifadesini yazacak olursak hız eşittir K çarpı N O'nun karesi çarpı hidrojenin birinci kuvveti diyebiliriz arkadaşlar. E, tepkime hız denklemini arkadaşlar ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. A şıkkının cevabı bu oluyor. E, kaçıncı dereceden diye sorulmuş olsa bize azot monoksite göre ikinci dereceden, H ikiye göre birinci dereceden ama tepkime derecesi arkadaşlar ikisini toplardık hatırlarsanız. Tepkime derecesi mertebesi üç olur diyoruz. Şimdi B şıkkını yapalım. Tepkimenin hız sabiti K değerini bulunuz denilmiş. Ee, K değerini bulurken buradaki ifadeye göre bulacağız arkadaşlar. Ee, birinci deneyi alırsak birinci deneyden bulabiliriz. İstersek ikinci, ister üçüncü deneyden bulalım. Hangisini kullanırsak kullanalım arkadaşlar. Hep aynı sonuca çıkar. Biz birinci deneyi seçelim. Yani ikiyi seçsek de aynı sonuç çıkar. Üçü seçsek de aynı sonuç çıkar. Ee, buradan hız gördüğümüz yere iki çarpı on üzeri eksi altı eşittir K çarpı N O gördüğümüz yere on üzeri eksi bir. Ama bunun neyi var? Karesi var. Çarpı hidrojen gördüğümüz yere on üzeri eksi bir yazarsak, bakın şuradaki değerleri aldım arkadaşlar. Ee, buradaki değerlere göre şuradaki değerlere göre arkadaşlar e, buradan iki çarpı on üzeri eksi altı eşittir K çarpı şurası on üzeri eksi üç yaptı arkadaşlar. Burası on üzeri eksi iki. on üzeri eksi iki çarpı on üzeri eksi bir, on üzeri eksi üç oldu. Buradaki ifadelerden K eşittir on üzeri eksi üç ile on üzeri eksi altı sadeleştiği zaman burası on üzeri eksi üç olur. iki çarpı on üzeri eksi üç olduğunu ne yapabiliriz? Arkadaşlar ifade edebiliriz. Evet. Şimdi e, geçelim arkadaşlar diğer sorumuza. Bu sorumuz da iki bin on sekiz A Y T'de çıkmış bir soru. Çok önem arz eden bir soru arkadaşlar. Ee, sorumuza bakalım. A artı B C tepkimesi için e, A ve B'nin farklı başlangıç derişimlerinde elde edilen tepkime başlangıç hızları tabloda verilmiştir. Tablo bu şekilde ifade edilmiş. Buna göre tepkimenin hız ifadesi aşağıdakilerden hangisidir denilmiş arkadaşlar. E, tepkimenin hız ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Mesela ne olacak? K çarpı A'nın derişimi çarpı B'nin derişimi, işte bunun gibi bu şıklardan birisi olacak. E, şimdi bu soruyu arkadaşlar nasıl çözüyorduk? Biraz önce ne yaptık? Bununla alakalı e, bir soru çözmüştük. E, bu soruda e, bir önceki çözdüğümüz soruya arkadaşlar ne yapıyor? Benziyor. Beraber çözelim. E, A'yı bulmak için B'den sabit değerler bulacağım. Kaçıncı deneylerde arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bir ve üçüncü deneylerde sabit. bir ve üçüncü deneylerde Deneylerden. E, B sabitken B sabitken A kaç katına çıkmış arkadaşlar? A iki katına çıkmış. A iki katına çıkarken hız kaç katına çıkmış? Hız dört katına çıkmış. Öyleyse arkadaşlar ikinin karesi olması lazım ki dört olsun. Demek ki A'nın derecesi ikiymiş arkadaşlar. A'nın derecesi ikiymiş. Şimdi gelelim arkadaşlar ee, B'yi bulalım. B'yi bulmak için A'dan sabit değerler alacağım. bir ve ikinci deneyde bakın gördüğünüz gibi sıfır iki sıfır iki sabit değerler. A'nın derişimi sabit iken B kaç katına çıkmış? iki katına çıkmış. B'nin derişimi ile hızı kıyasladığımız zaman B'nin derişimi iki katına çıkarken hız kaç katına çıkmış arkadaşlar? Bakın iki katına çıkmış. Öyleyse buradan arkadaşlar ikinin üzerine kaç yazalım ki iki olsun? bir. E, dolayısıyla B'nin arkadaşlar birinci kuvvetinden, birinci dereceden etkili olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. E, dolayısıyla biz bu hız denklemini nasıl yazarız? Hız eşittir K çarpı A'nın karesi çarpı B'nin birinci kuvveti olarak söyleyebiliriz. Peki şıklarımızda hangi şıkta var arkadaşlar? Bakalım. Doğru cevabımız Edirne oluyor arkadaşlar. A kare çarpı B olduğu için diğer şıklarda olmadığı için cevabımız Edirne oluyor arkadaşlar. Evet, bazı sorularda da arkadaşlar üçlü verilirse mesela hem X maddesi var, hem Y maddesi var, hem Z maddesi var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, bu şekildeki sorularda izleyeceğimiz yol şu olacak arkadaşlar. Yani soru kalıplarını öğrendik artık arkadaşlar. Buradaki e, hız ifadesinde biz e, neler yapacağız arkadaşlar? Şunları e, buradaki hız denklemini bulalım biz arkadaşlar. Hız denklemini burada bir denklem verilmiş. E, eğer bu şekilde bir denklem verilir, aynı zamanda bir deney tablosu verilirse biz hız denklemini, hız bağıntısını bulacağız arkadaşlar veya hız denklemi diyelim. Hız denklemi. E, bu hız denklemini bulurken arkadaşlar yapmamız gereken en önemli şey şudur. E, bir ne seçmemiz gerekecek buradan? E, sabit, yani hızlarının sabit olduğu değerleri seçeceğim. Bakıyorum arkadaşlar tabloma. Tablomda şuradaki üçüncü ve dördüncü deneylerde hızın sabit olduğunu görüyorum. E, bazı sorularda hız sabit olarak verilmeyebilir. E, onu nasıl çözeceğimizi de ifade edeceğim arkadaşlar. Soruyu çözdükten sonra. E, eğer burası sabit iken Z de sabit, X de sabitse fakat Y artıyor. Y'nin artmasıyla birlikte hız herhangi bir değişikliğe gitmiyor. Dolayısıyla Y'nin hıza hiçbir etkisi yok diyoruz. Yani Y ikinin hıza hiçbir etkisi olmadığı için Y'yi arkadaşlar iptal ediyoruz. Evet, Y, Y ikiyi iptal ettik. O zaman şu anda artık e, genelde sorularda arkadaşlar e, genellikle bir tanesi gider. Üçlülerde. E, gitmeyen sorularda tek tük vardır. E, artık iki maddeye indi. İki maddenin nasıl çözüldüğünü zaten izah etmiştik arkadaşlar. Hızlıca bunu da beraber çözelim. Peki e, x ikiyi bulmak için z ikiden sabit değer alıyorduk. Hangilerini alalım? Mesela bir ile ikinci deneyi aldığımız zaman x iki iki katına çıkarken hız kaç katına çıkıyor? Hız da iki katına çıkıyor arkadaşlar. E, birinci ve ikinci deneyde deneyden e, gördüğünüz gibi arkadaşlar x iki iki katına çıkarken hız da ilk katına çıkmış. x iki iki katına çıkarken hız da iki katına çıkmış. Öyleyse e, üzerine bir yazmamız lazım ki eşit olsun. Yani şurası x ikinin birinci kuvvetinden, birinci dereceden etkili olduğunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Şimdi e, z ikiyi bulmak için de x ikiden sabit değerler bulmamız gerekiyor. Mesela ikinci ile üçüncü deneyi alırsak, iki ve üçüncü deneyi alırsak arkadaşlar, ikinci ve üçüncü deneyde ne var? Gördüğünüz gibi x iki sabit iken z iki ilk katına çıkarken hız dört katına çıkmış. Z iki iki katına çıkarken hız dört katına çıkmış. O zaman karesi olması lazım ki, yani üzeri iki olması lazım ki dört olsun. Demek ki z ikinin ikinci kuvveti diyoruz. O zaman hız ifademiz eşittir K çarpı x ikinin birinci kuvveti y ikinin arkadaşlar ikinci kuvveti şeklinde ifade edebiliriz. Demek ki hız denklemimizi arkadaşlar bu şekilde ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. E, bu soruyla alakalı başka neler sorulabilirdi arkadaşlar? Mesela bize e, bunun K sabiti sorulsa herhangi bir deneyi alabiliriz. Mesela ikinci deneyi alsak R eşittir veya hız eşittir K çarpı x ikinin derişimi çarpı y ikinin derişiminin karesi şeklinde yazıp arkadaşlar şuradaki değerlerden e, y ikiyi almayarak K'yı bulabiliriz. K hız sabitini bulabiliriz arkadaşlar. K hız sabiti nelere bağlı tekrar söyleyelim arkadaşlar. T, S, K değil mi arkadaşlar? Temas yüzeyi, sıcaklık ve katalizöre bağlıydı. Onu da tekrar hatırlatmış olalım. E, sınavda karşımıza çıkıyor üniversite sınavında. Şimdi Arkadaşlar e, K'nın birimi sorulursa K'nın birimi de arkadaşlar K'nın birimi e, dereceden derece eksi bir şeklinde ifade edelim. E, K'nın biriminde mesela normalde arkadaşlar litre bölü mol saniye. Bunlardan arkadaşlar eksi bir eksi bir şeklinde söyleyebiliriz. E, litre eksi bir, mol eksi bir şeklinde. Mesela buradaki derece kaç arkadaşlar? üç. O zaman e, bunun derecesi, şunları n eksi bir diyelim arkadaşlar. Burada n eşittir üç olarak kabul edersek üç eksi bir mol içinde üç eksi bir yazarsak direkt arkadaşlar litre kare bölü mol kare saniye olur. Yani e, derece üç ise arkadaşlar, toplam derece üç ise K'nın birimi bir numara düşük olur. Yani demek istediğim bu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani litre bölü mol olacak. Tabii ki K diğer tarafa geçtiği için mol bölü litre. Dolayısıyla litre bölü mol saniye herhangi bir değişiklik yok. Dolayısıyla burada ekstra bir bilgi olarak arkadaşlar ne yapalım size vermiş olalım. Evet. Şimdi e, dolayısıyla arkadaşlar son olarak da tepkime hızlarının e, ölçülmesini ifade edelim. E, bugünkü arkadaşlar parolamız unutmayınız olacak. Dolayısıyla parolayı unutmayınız olarak ifade etmiş olalım arkadaşlar. E, günün parolası unutmayınız. Aklınızda olsun hep. Tepkime hızlarının ölçülmesi e, konusunda arkadaşlar biz tepkimeyi izleyeceğiz arkadaşlar. Tepkimeyi izleyerek e, hızlı olduğuna, yavaş olduğuna e, bazı özelliklerinden yararlanarak e, ifade etmiş olacağız. Mesela bunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Birkaç örnekle e, verebiliriz. Bunları beraber bakalım arkadaşlar. E, tepkime hızını izleyebilmek için girenlerle ürünlerin birbirinden farklı olan özelliklerinden yararlanılır. Örneğin renk değişimi. Diyelim ki arkadaşlar hidrojen renksiz, klor sarı yeşil.
Renginde. E, hidroklorik asit de arkadaşlar renksiz. Biz renk değişiminden yararlanarak acaba bu tepkimenin hızlı ya da yavaş olduğunu izleyebilir miyiz? Eğer tepkimemiz renkliden, yani sarı yeşil renkten renksize birden dönerse arkadaşlar, o zaman deriz ki bu tepkime hızlı deriz. Ama çok yavaş yavaş gerçekleşiyorsa, yavaş yavaş renk açılıyorsa o zaman bu tepkimenin yavaş olduğuna karar veririz. Dolayısıyla renk değişimiyle biz hız takibi buradan yapabiliriz. Ama mesela bu taraf renksiz olsaydı, bu taraf da renksiz olsaydı o zaman herhangi bir renk değişimi olmayacağı için hız takibini renkten yararlanarak yapamazdık arkadaşlar. Evet, renk değişimini bu şekilde ifade edebiliriz. Bir diğer e, hız takibimiz arkadaşlar, çözünme çökelmeden yararlanarak hız takibi yapabiliriz. E, sodyum klorür çözeltisiyle gümüş nitrat çözeltisini karıştırdığımız zaman arkadaşlar, eğer ani bir çökme olursa, yani şurada beyaz bir çökeleğimiz oluşursa, beyaz bir çökelek, ham çökelek mi diyorlar, böyle oluşursa arkadaşlar, e, o zaman deriz ki bu tepkime hızlı. Ama bekliyoruz çok yavaş gerçekleşiyorsa o zaman buna da, yani şu katı çökme olayı çok yavaş oluyorsa, dipte katılar çok yavaş yavaş birikiyorsa bu tepkimeye de yavaş e, tepkime olduğunu ne yapabiliriz, söyleyebiliriz. Yani bu çözünme ve çökelme olduğu için bu çözünme ve çökelmeden ne yapmış olduk arkadaşlar? Yararlanmış olduk. Bir, diye, e, bir diğeri arkadaşlar basınç hacim değişimi. Basınç hacim değişiminden de biz yararlanarak hız takibi yapabiliriz. Örneğin azot dioksit gazıyla e, gazı tepkimeye girdiğinde, ısıtıldığında işte azot monoksit ve oksijen gazına ayrışmış. E, burada diyelim ki arkadaşlar hangisi sabit olsun? Mesela basınç ve sıcaklık sabit olsun. Hatırlarsanız param varsa nere hatta e, P ve T sabitse R zaten sabit sayıydı. Hacimle mol doğru orantılıdır. Şuradaki kat sayılarından mesela buranın kat sayısı iki. Hepsi gaz halinde tabii ki. E, şuranın kat sayısı üç <clears throat> toplamı. Öyleyse e, iki hacimden üç hacime çıkış var. Yani hacim ani bir artış gösterirse tepkime hızlıdır deriz. Yani hacimden yararlanarak yapmış oluruz. Ee, eğer yavaş yavaş üçe e, hacim artıyorsa o zaman bu tepkime yavaş deriz. Yani basınç hacim değişiminden yararlanmış oluruz. E, tersi de mümkün. Mesela V T sabit olsaydı bu sefer de arkadaşlar e, basıncıyla alakalı bir değişim olacaktı. Basıncı artacaktı. Buradan arkadaşlar biz e, hız takibi yapabilecektik. Hızını ölçebilecektik bu tepkimenin basınç hacim yardımıyla. Son olarak da arkadaşlar iletkenlik değişimi var. İletkenlik değişiminden de e, biz ne yapabiliriz? Hızı takip yapabiliriz. Örneğin arkadaşlar gümüş artı klor eksi gümüş klorür katısı oluşsun. Şimdi burada bunlar çözelti halinde, iyon halinde olduğu için elektriği iletirler. Ama şurası katı. Katı tuzları elektriği iletmez. Dolayısıyla iletkenlik yardımından da biz ne yapabiliriz? Ee, hızı takip yapabiliriz. Ama iki tarafta iletseydi ve eşit oranlarda iletseydi o zaman anlayamazdık. Ee, dolayısıyla iletkenlik farkı olması lazım ki girenlerle ürünler arasında iletkenlikten ölçebilelim arkadaşlar. Bugünkü parolamız arkadaşlar unutmayınızdı. Tekrar e, söylemiş olalım. E, hoşça kalın arkadaşlar.